Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu bölümde 11. sınıfların ve AYT konusu olan tork ve denge içindeki bir bölüm, yani kuvvetlerin dengesi konusunu işlemeye çalışacağım. 15 tane sorumuz var. Bu 15 tane soruyu önce PDF'sini indirip çözebilirsiniz. Çözemediğiniz soruları buradan takip edip eksik yönlerinizi giderebilirsiniz ya da direkt soruları takip ederek çözümlerini kağıt üzerine yazıp notlarınızı alabilirsiniz. Evet, hazırsanız haydi başlayalım. İlk soru kuvvet denge konusuyla ilgili klasik ve en çok çıkan soru tiplerinden bir tanesidir. Eşit bölmeli, düzgün türdeş P ağırlıklı çubuk ve 30 Newton'luk yük şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti 50 Newton olduğuna göre duvarın tepki kuvvetinin yatay ve düşey bileşenlerinin büyüklüğü kaç Newton'dır? Bakın gençler, buradaki önemli kısım duvarın tepki kuvveti diyor. Yani bizim normalde ip gerilme sorularını sorabilirlerdi ama buna karşılık olarak duvarın tepki kuvvetinin hem yatayını hem de düşeyini bulmamızı istiyor. Peki bu durumda ne yapacağız? Burası 50 Newton'muş. Soru da bize verilmiş. Hemen bunun bileşenlerine bir ayıralım. Birinci bileşeni dik olarak gelir. 37 derecenin özelliğinden dolayı 50 çarpı 0,6'dan 30 Newton yukarıya doğrudur. Peki sol tarafa doğru ne olacaktır? Bu kuvvetin yatay bileşkesi. Onu da ne yazacağız? Hemen 40 Newton olarak belirttik. Şimdi bir kere duvar bu kuvvetin tepkisi olacak olan 40 Newton'la bir defa yatay bileşkesini oluşturmuş oldum. Peki düşey bileşke için ne yapmam lazım? Peki burada bize çubuğun ağırlığını veriyorlar mı? Vermiyorlar gençler. O zaman ne oldu? Hemen çubuğun ağırlığını da eşit bölmeli ve düzgün türdeş dediği için orta noktası olacak. Şimdi geldik bu noktaya göre tork alacağız. Tork kuvvet çarpı kuvvet kolu şeklinde yazıp vektörel olarak yapmamız lazım. Yukarıya doğru çeken kuvvetler 30 Newton yukarıya doğru çekti. Buraya olan uzaklığı 6 olacaktır. Peki bunun G'nin buraya olan uzaklığı G çarpı 3 artı 30 çarpı 2. 3 tane G'miz eşittir. 180'den çıkartırsak 60'ı 120 kaldı. G'miz burada ne olacaktır? 40 Newton olur. Şimdi tork ve denge konusunda aşağı çeken kuvvetlerle yukarı çeken kuvvetlerin toplamı da 0 olması lazım denge şartına göre. Şimdi aşağı doğru bir 30'umuz var. Daha sonraki kısımda ise bir de 40 var. Yukarı yönde de 30 Newton varsa buraya düşecek olan bileşke, yani yukarı yöndeki düşey bileşkesi de 40 oldu. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik ikinci soruya. Eşit bölmeli düzgün türdeş P ağırlıklı çubuk şekildeki gibi dengede. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Burayı hemen aşağıya doğru çektim. Bunun ağırlığına P dedim. İpteki gerilme kuvvetine de T. Peki dönme noktası burası alacağım. Buraya niye dönme noktası olarak aldım? Şimdi burayı almamın sebebi bunların buraya göre torkları da sıfır olması lazım. Denge şartına göre. Gençler dengede iki tane şartımız var. Birinci şartımız kuvvetlerin bileşkesi sıfır olması lazım. Yani ama hangi bileşkeleri? Skaler toplam bileşkeleri değil, vektörel toplam bileşkeleri sıfır olmalı. Diğeri de toplam tork vektörel olarak birbirine, yani birbirinin toplamı sıfıra eşit olması gerekiyor. Ben açı özelliklerini kullanarak buraya mesela buradan hemen yola çıkarsam, bunun buraya olan uzaklığına şuraya 6K dersem buraya da 8K olarak belirttim. Burası yarısı olacağı için burası da yarısı olacaktır, 3K. Peki bunun buraya olan uzaklığı dönme uzaklığı, yani vektörel olarak dönebilme özelliğine kuvvet vektörleri arasında dik açı oluşturmam lazımdı. İşte burada oluşturabiliyorum. O zaman hemen yazarım. P çarpı 3 tane K eşit olmalıdır T çarpı 8K. K'lar birbirini götürdü. T eşittir 3P bölü 8 olarak yazdım. O zaman doğru cevap Edirne oldu. Geldik. P ağırlıklı yük şekildeki gibi dengede ve gerilme kuvvetleri T1, T2'dir. Buna göre kanca K noktasındaki ip çıkartılıp L noktasına asılırsa T1, T2 ve T3 nasıl değişir diye ÖSYM tarzı soru denemelerde de çokça gelen soru tarzlarından bir tanesidir. Peki gençler burada ne yaptık? Aynı ipi mi kullanmışız? Özellikle dikkat et. Bak buraya aynı ip kullanmış, bağlama yapmamışız. Aynı ipi kullanmışız. O zaman T1 ile T3 birbirine eşittir. Peki T1 ile T3 arasındaki ilişkiyi söylerken ne yazacağız? T1 eşittir T3, o da eşittir P olacaktır. Aynı ip üzerinde oldukları için bunların ağırlıkları bunu oluşturan sebep, yani P ağırlığına eşittir. Geldik. T2 ise direkt makaraya bağlamış. Sen bunu buraya doğru çekersen eğer ne olacaktır? Aradaki açı teta açısı artacaktır. Teta açısı artarsa gençler o zaman T2 ip gerilmesi artar. Buna şöyle de örnek verebiliriz. Misal bir ipimiz var. Bu ipler bu şekilde asılmış. Aradaki açıyı arttırdığın zaman daha büyük bir açıya döndüklerinde yine bileşke P'ye ulaşabilmesi için Bunun düşey eksen bakın burada azalacak, yatay eksen daha fazla olacağından dolayı buradaki ip gerilmeleri artar. Ne kadar aradaki açıyı arttırırsan iki ip arasındaki o kadar gerilme fazla olacak. Evet gençler, dördüncü soruda devam ediyoruz. Beyaz ve kırmızı insan maketleri yere dik bir duvar üzerinde şekildeki gibi dengededirler. Beyaz maketin kırmızı makete uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'tir. Kırmızı maketin ayaklarının etki eden toplam sürtünme kuvveti F sürtünmedir. Buna göre F, G ve F sürtünme arasındaki ilişki nedir diye bize soruyor. Gençler hemen vektör çalışması yapacağım. Bu defa bu F'i parçalayacağım. Bir tanesi yukarıya doğru, bir de yatay yönde bileşkesi olacaktır duvara doğru. Şimdi bunun duvara doğru oluşturduğu bileşkeyi aldığımda gençler bunun o zaman F çarpı kosinüs alfa, burası da F çarpı sinüs alfa oldu. Peki sürtünme kuvveti kimden dolayı oluştu? Bir defa sürtünme katsayısı olması lazım. Eğer sürtünme katsayısı sıfırsa zaten ayakları burada tutamaz, kayacaktır. Buna karşılık F çarpı sinüs alfa işte zemine uygulamış olduğu kuvvettir gençler. Şimdi geldik gençler, hemen önermelere dönelim. Önermelerde birinci önerme G ağırlığı F sürtünme çarpı kosinüs alfadan ya da kosinüs teta'dan daha büyüktür. Bakalım bu sürtünme kuvvetinin kuvvet dengesini yazdığımız zaman aşağı doğru G ağırlığımız olacak. Yukarı yönde bir tane F sürtünme, bir de yukarı yönde F çarpı kosinüs teta oldu. Şimdi bunların bileşkesi yani G eşittir F sürtünme artı F çarpı kosinüs teta ya da alfa. İşte biz buradaki teta dediğimiz kısımdaki, ben buraya alfa almışım. Hatta gel bunu alfaya çevirdim. Buna göre baktığımız zaman sinüs alfasının bir önemi yok. Çünkü sinüs alfa sürtünme kuvvetini oluşturuyor. Vektörel olarak da bunları topladığımız zaman ne olacak? Birbirlerine eşit olacaktır. Bu durumda G, F sürtünme kosinüs alfadan daha büyüktür denkleme göre. G, F sürtünmeden de büyüktür. F, G ve F sürtünmelerinin vektörel toplamları gençler sıfırdır. Burası yanlıştır gençler. Buradaki toplamda ne gelmesi lazım? F çarpı kosinüs alfa gelmesi gerekiyordu. Bu yüzden dolayı bu yanlıştır. Doğru cevap 1 ve 2 oldu. Esnemeyen bir P ve S ipleri bulunmaktadır. Bir buz parçası buraya konulmakta. Yay ile, ip ile ve K'dan oluşan sistem dengededir diyor. Evet, buna göre buzun bir kısmı erirse erime süresince yayda oluşan gerilme kuvveti, P ipindeki oluşan gerilme kuvveti ve S ipinde oluşan gerilme kuvvetleri arasındakilerden hangisinin büyüklüğü artar? Şimdi bu normal şartlarda bu ip olmasaydı, bu sadece bu olmuş olsaydı ne yapacaktı? Bu bu tarafa doğru dönme isteği oluşturacaktır. Yayın bu tarafa doğru dönmesini azaltmak için yay kendine doğru çekecek. Yani bir gerginlik oluşturacak. K da bunun destekçisidir. Burada K'mız bir kere sabit. Sen buzu erittiğin zaman S kuvvetinin destekçisi olan kütle azalacağı için Yay bu sefer bu tarafa doğru dönme hareketine girecektir. Yay bu tarafa doğru yay sil. Çubuk bu tarafa doğru dönmeye başlarsa ipteki gerilme kuvveti artar. O zaman ipteki gerilme kuvveti artar, işaretledim. Peki devam ettik. Yaydaki gerilme kuvveti artar mı? Hayır, azalır. Bu tarafa doğru çeviren, yani tahterevalideki bu tarafa doğru çeviren kuvvet azalmıştır. Senin yayın gerilmesi de azalacaktır. İpteki meydana gelen gerilme kuvveti yani P ipi bu taşıyıcıdır. Toplam kütle M toplam kütle azalacağı için, çünkü buzun belli bir kısmını ne yaptık? Erittik. Şimdi bu eridiği zaman da ne oldu? Azaldı. O zaman sadece Bursa. Evet, yine bir denge. Denge sorusunda A noktasında duran ve ağırlığı G olan bir oyuncak araba ile ağırlığı 4P olan düzgün türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre K desteğine çubuğa uyguladığı kuvvet kaç P'dir? Çubuk homojen olduğu için gençler ağırlık merkezi toplam bölmenin tam orta noktası olacak. Burası 10 tane bölmeden oluşuyor ve orta noktası ise gençler tam bu kısım oldu. Yani ağırlığı G olan oyuncak arabanın destekleyecek olan çubuğun ağırlığı 4P'dir. Buna da G dersem, şimdi bunlar birbirine bakın dönme noktalarına olan uzaklıkları eşit oldukları için tork etkisi buna göre alıyoruz. Çünkü artık bunun bir önemi yoktur bizim için, ağırlık alıyoruz. Ancak dengede kalabiliyor diyorsa işte buna göre aldım. Zaten sen buna göre alırsan bu tarafa da bir kuvvet olması gerekiyor ki sen burayı alabilesin. O zaman ne yaptık? G eşittir torktan 4P yaptı. Peki K desteğine düşen ancak dediği için tüm yükü K'nın üzerine verecektir. O zaman 4P artı 1 4P daha geldi. Toplam 8P oldu. K'daki bizim desteğin üzerine düşen. Peki L'yi sorsaydı L'de 0'dır gençler. Soruyu biraz daha değiştirelim. Peki aracımız buradan bu tarafa doğru hareket etmeye başlasaydı. Bu durumda K noktasındaki ne olacaktı? Önce K noktasındaki artacaktır. Daha sonra arabamız ortaya gelmeye başlayınca ne yaptı? Her ikisine de eşit oldu. Buradan bu tarafa geçince azalmaya başlar ve bu ise artmaya başlar. Araç devam ettikçe L'deki artacaktır, K'daki ise azalacaktır. Böyle yorum soruları geldiği zaman da buna dikkat edin. Eşit bölmeli düzgün türdeş P ağırlıklı çubuk ile M noktası üzerinde duran P kütleli cisim şekildeki gibi dengededir. Buna göre destekler için bana P ağırlık dağılımını sormuş. Burada bir kere tam orta noktasında benim ne var? P ağırlığım var. N1 bunun destek noktası bu tarafa doğru tepki kuvvetini oluşturacak. Hemen yazalım. N1 çarpı 4 eşit olmalıdır. P çarpı gençler bunun buradaki noktaya olan, yani buraya göre moment alıyorum. P çarpı 2 olarak yaz. Artı bunun da ağırlığı yere doğru olduğu için P çarpı 1 de oradan gelecektir. O zaman 4N1 eşittir 3 tane P'miz var. N1'imiz eşittir 3P bölü 4 olarak belirttik. Şimdi N1'i bulduk. 3P bölü 4. Buraya yazdım. 3P bölü 4. Şimdi gençler bu sefer denge şartına göre gideceğiz. N2'yi bulmak istiyorsam N2'nin üzerine düşecek olan kuvveti yazarken bunun bu tarafa göre de torkunu alabilirim. Ama ben bu tarafa göre torkunu almayacağım. Toplamdan gideceğim. Şimdi toplamımız 2P mi yapmış? Aşağıya doğru çeken toplam kuvvet 2P. Bunun bir tanesi 3P bölü 4 bu tarafa düşüyorsa eğer bunun 2P olabilmesi için bu tarafa da 5P bölü 4 düşmesi gerekir. Doğru cevap E seçeneği olur gençler. 9. soruya geldik. 9. soruda ok yönünde yürümeye başlayan bir çocuk var. Bunun sabit hızla hareket etmeye başlamışsa düşey duvarın merdivene uyguladığı tepki kuvveti artar. Zemini ile merdiven arasındaki sürtünme kuvveti artar. Yatay zeminin merdivene uyguladığı tepki kuvveti artar. Bunlardan hangileri doğrudur? Şimdi önce gelin burada kuvvetleri bir gösterelim. Bir kere benim buradaki düşey kuvvetim bu. Buna karşılık olarak da sürtünme kuvveti tepki kuvvetini oluşturacak. Aşağı yönde ise benim ağırlığım var ve buradaki kuvvetin de tepki kuvveti olarak gösterdim. Buna N1 diyelim düşey, buraya N2, buna F sürtünme. Şimdi gençler buradaki yapacağımız işlem şu. N1 ile F sürtünme denge şartına olarak vektörel olarak birbirlerine eşit olması gerekir. Yani yönde de şöyle bir eksi işareti atabilirim. Düşeyde ise burası N2 olduğu için N2 de çocuğun ağırlığına eşit olacak. Şimdi yatay zeminin merdivene uyguladığı tepki kuvveti azalır derse yanlıştır. Çünkü yatay zeminin uygulamış olduğu tepki kuvveti çocuğun ağırlığına bağlı. Ağırlık değişmediği için değişmeyecektir. 2'ye geldik. Zemin ile merdiven arasındaki sürtünme kuvveti artar mı? Bakın kime doğru yaklaşırsa oradaki kuvveti artıracaktır. M1'e mi yaklaştı? M1'deki kuvvet artıyorsa tepki kuvvetine karşı bunun bu tarafa doğru olan sürtünme kuvveti dengelemek zorundadır. Sürtünme de artacaktır. Duvarın merdivene uyguladığı tepki kuvveti arttığında biraz önce de belirttim. O zaman doğru cevap Bursa olur.
8. soru. Şimdi 8. soruda yine eşit bölmeli düzgün türdeş P ağırlıklı çubuk ve P ağırlığındaki çocuk şekildeki gibi dengededir diyor. Sadece zemin sürtünmeli olduğuna göre çubuğa uygulanan tepki yani K noktasındaki tepki kuvvetini sordu. Kuvvetleri gösterdim. Bu tarafa doğru bir tepki kuvvetim var. Çocuğun ağırlığı bu tarafa, bir de çubuğun ağırlığı var. Bu şekilde dik olacak şekilde belirtelim. Yani gençler burada çubuklar verilmişse, yani işin içinden çıkamıyorsa hepsine 5, 5, 5, 5 diye yaz git. Yani 3, 4, 5 üçgenini bizim için kolay bir şekilde parçalamamızı sağlayacak. Şimdi burayı parçaladık. O zaman buraya 5, 5 olarak belirtirsem toplamda ne yaptı? Burası 10 sa 37 olduğu için 8 oldu. Buranın toplamı ise 15'ten 12 gelecek. Hani 3, 4, 5 üçgeninden gidiyorum. Buraya da N tepki kuvvetini yazdık. Buraya da P'ye P olarak belirttim. P çarpı 8 artı 12 çarpı P eşit olacaktır N çarpı 20. N o zaman ne yaptı burada? 20 olduğu için P'ye eşit oldu. P, yani 20'ler birbirini götürecektir. Doğru cevap A seçeneği olur gençler. Türdeş basketbol topu sürtünmelerini önemsemediği 1 ve 2 nolu duvar arasına şekildeki gibi konuluyor ve bir el ile tutulmuş. Buradaki açı da 30 derece olarak veriyor. Buna göre N1, N2 ve G arasındaki ilişkiyi bana soruyor. Burada önce hemen vektör çalışması yaptık. Aşağıya doğru bir ağırlığımızın olduğunu gösterelim. Daha sonra N2 kuvvetini bu tarafa doğru çizersem N1 kuvveti de bu şekilde oldu. Ne yaptık? Lami'yi oluşturmuş olduk. Buraya N1 yazdım. N1, N2 ve G olarak belirttim. Lami teoremi der ki gördüğü açı ile oran, yani N1'in şurada görmüş olduğu açıya teta, buradaki görülen açıya alfa, burası ise 90 derece olduğunu kabul edersem N1 bölü sinüs teta, N2 bölü sinüs alfa ve G bölü sinüs 90. Şimdi bunları bu şekilde yazmamız gerekiyor. Peki başka nasıl yapabiliriz? Buradaki oranı kuran bir üçgen oluşturacağız. Bu tekniğe iyi dikkat edin. Bu sayede 90 derecelik olan sorularda rahatlıkla kullanabileceğiniz ve sizin soruları çözmenizde size büyük kolaylık sağlayacak tekniktir. Şimdi aşağıya doğru bir G ağırlığımız var. Sağ tarafa doğru N tepki kuvvetimiz var. Yani N1. Yukarı yönde ise N2'miz var. Şu açıyı aldığımızda şöyle çizersek ve bunu da buraya doğru uzattığımızda burası 60 derece olursa burası da ne olacaktır gençler? 30 derece oldu ve 90 dereceyi yakalamış olacağım. Burası 90 sa şu da yer 90 olacaktır ve şu açımız da hani şöyle biraz daha belirgin olsun diye ne yapalım? Kırmızıyla çizelim ya da mavi yapalım. Burayı da ne yazacağız? 60 derece olarak belirttik. Yani burası 60.
Burası 30, burası ise 90. Büyük açı karşısında yine bir kural. Büyük kuvvet olur. Küçük açı karşısında ise küçük kuvvet olacaktır. Bunun karşısındaki N2 en büyüktür. Sonra kim gelecektir? N1. Daha sonra da G'yi sıraladık. Yani N2, N1, G olarak belirttik. Peki biz hocam bunu niye böyle yaptık? Biz burada vektör çalışıyoruz. Vektörlerde denge şartı var ise gençler burada o zaman ne yapacağız? Bileşke vektörün de sıfır olması lazım. Yani bunların toplamları sıfıra eşitleyecek. Uç uca ekleme yöntemi 11. sınıfın ilk konusu. Buradan da ne yapıyoruz? Açılara göre yazdık. Hocam 60'ın karşısına kök 3 yazarsın, 30'un karşısına 1 yazarsın, 90'ın karşısına 2 yazdın. Standart üçgen tipleridir bunlar. Oradan da sıralamayı çok rahat bir şekilde bulursunuz gençler. Evet, geldik sürtünmelerin ip ağırlıklarının önemsenmediği düzenekte K, L ve M şekildeki gibi dengededir. Ve K'nın ağırlığı 12 Newton ise L ve M için ne söyleyeceğiz? Bakın burada da parçalayabilirim bak. Aynısını burada da yapabilirim. Bir başka yöntemle yapalım. Bunu parçaladım. Burayı da yukarıya doğru çektik. Burası için yazarsam K'nın ağırlığı 12 Newtonsa yatayda da bu 12 Newton olmak zorundadır. Yatay yataylarla birbirine eşitlenecektir. Peki 12 ise 53'ün burası 3'ün 4 katı olduysa buranın da 4'ün 4 katından burası 16 Newton, burası da 20 Newton oldu. Peki ben hemen M'yi buldum. 20 Newton. Peki geldik. K ise 12 idi. L ise 16 Newton. 16 20 cevap Bursa. Güzel bir soru. Sürtünmelerini önemsemediği düzenekte buz kalıbı ve K cismi şekildeki gibi dengededir. Buz kalıbı erimeye başlarsa T ip gerilme kuvveti ve teta açısı ne olacaktır? Gençler buz kalıbı erimeye başlayınca aşağıya doğru olan kuvvetimizdeki bulunan ağırlık ne yaptı? Azaldı. Şimdi bu azaldıkça bu ip yukarıya doğru, yani bu kendini aşağıya doğru çekecek ki tekrar dengeye kavuşabilsin. O zaman bunu da bu şekilde açacağız. Şuradaki açıyı aldığımızda teta üssü daha büyük olmalıdır teta açısından. Peki buraya aşağı doğru indirdik. İpteki gerilme kuvvetin T neye bağlıdır? Bakın burası bağlanmış. Diğeriyle aynı ip değil. Bir önceki soruda benziyor ama aynı ip kullanmamışlar. Farklı 3 tane ipimiz var. Buradaki K'nın ağırlığı neye bağlı gençler? İşte buradaki T'ye. O zaman K değişmediğine göre T de sabittir. Çünkü bu ağırlık değişirse T değişecek. Değişmez ve artar seçeneği ile Denizli. Eşit bölmeli düzgün türdeş ve P ağırlıklı çubuğa şekildeki gibi 3P yükü bağlanmış. O zaman hemen ağırlık merkezini çizdik buradan. Ve buraya da P dedim. Buna göre T1 ve T2 ip gerilmeleri nedir diye soruyor. Şimdi buraya göre bir tork alalım T1 için yazarsam.
4 çarpı 1, 2, 3, 4. 4 çarpı T1 eşittir P çarpı 2 artı 3P çarpı 1. O zaman T1'imiz burada ne olacaktır? 5P bölü 4. Şimdi yine denge şartına döndüm. Yukarıya çeken bir tane 5P bölü 4'ümüz var. Bir tane X dedik, T2 dedik buna da. Buraya da aşağı doğru 4P. Şimdi bunların toplamları buna eşit olabilmesi için 4P eşittir 5P bölü 4 artı X yazarım. X'i buradan çektiğim zaman 11P bölü 4 gelir gençler. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? E seçeneği oldu. Tekrar bakın hatırlatıyorum. Bunu bir daha tork almak için uğraşma. Kuvvetlerin dengesi varsa aşağı çeken kuvvetlerle yukarı çeken kuvvetler birbirlerine eşit olacaktır. Bir tanesini bulduktan sonra diğerini de otomatikmen bulursun. 14. soru yine aynı mantıkla devam ediyoruz. Bu sefer basamaklandırılmış yukarıya doğru çıkıyor. Yine torkla devam ettik kuvvetin dengesinden. Bunun ağırlığı 10 sa bakın bunun döndürme etkisi burada 20 gelecek. Bunun da 20 olabilmesi için bir birim olduğu için burası 20 Newton oldu. Bakın bu döndürme etkisi 20'dir. 10 çarpı 2'den. Taşıyıcı ip olduğundan dolayı aşağıya doğru kuvvetlerin dengesinden dolayı 30'la asılıyordur. Bu da 30'la yukarı çekiyordur. Burayı çarparsak 30 çarpı 1 eşit olmalıdır. 1, 2, 3, 3 çarpı M. O zaman M eşittir 10 Newton oldu. 30 bir kere buradan geldi. Çubukların ağırlıkları ihmal edilmiş. Bu durumda 30 bir oradan geldi dedik. Burada 10 yazarsam 40 Newton olarak buluruz. Doğru cevap Denizli'dir. Evet gençler, güzel sorularla devam ettik. En son soruyla bitiriyoruz. Her şey var. Destek var, yay var, ip var, hareket var. Hepsi var. İşte buradaki soruya baktığımızda G cismi şekildeki sistemde hareket etmeye başlıyor ve buna göre diyor T1, T2 ve yay nasıl değişir? Peki bizim burada hemen G ağırlıklı düzgün türdeş çubuk dediği için buranın uzunluğunu 10 alırsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 10 değilmiş pardon. 1, 2, 3, 4 dedim. Bunun da ağırlığı G olarak yazdık. Cisim de G, şimdi bu da G. Peki bu bu tarafa doğru hareket etmeye başladı. O zaman dönme isteği bu tarafa doğru olacaktır. O zaman T1 ne yaptı? Arttı. Yay aşağı doğru sıkışmak isteyecek ama buradaki ip bunun aşağı doğru dönmesini engelleyecek. O yüzden dolayı bu değişmez.
Peki ağırlık transferi dediğimiz olay bu tarafa doğru olacağı için kime yaklaşırsa oradaki gerilmeyi daha da çok arttıracağından T2 de artar. Artar, değişmez E seçeneği. Kuvvetlerin dengesi bölümüyle ilgili hazırlamış olduğum 15 tane seçme soruyu çözümlerini yaptım. Böyle videoların devamı için lütfen abone olup görüşlerinizi belirtin. Bu benim için çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum çünkü yorumlar sayesinde abone sayımız artacaktır. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalınız. Her şey var, destek var, yay var, ip var, hareket var, hepsi var. Hareket etmeye baş. Buna göre diyor T1, T2 ve yay nasıl değişir? Düzgün türdeş çubuk dediği için buranın uzunluğunu, bunun da ağırlığı G olarak yazdık. Cisim de G, bu da G. Peki bu bu tarafa doğru hareket etmeye başladı. O zaman dönme isteği bu tarafa doğru olacak. O zaman T1 ne yaptı? Arttı. Yay aşağı doğru sıkışmak isteyecek ama buradaki ip bunun aşağı doğru dönmesini bu değişmez. Peki ağırlık transferi dediğimiz olay bu tarafa doğru olacağı için kime yaklaşırsa oradaki gerilmeyi daha da çok arttıracağından T2 de artar. Artar, değişmez E seçeneği.